Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 300 kişilik içli sarı pilavı yapacağız. Malzemelerimiz 1 kilo kuş üzümü, çiçek yağımız, arpa şehriyemiz, badem, gıda boyası, pirincimizi de burada suya kattık. Bir 10-15 dakika suda bekledikten sonra işlemine geçeceğiz, yapım işlemine. Evet arkadaşlar, malzememiz bu. Şimdi yapım işlemine başlıyoruz. Evet. Şimdi şehriyelerimizi kavuruyoruz biraz.
Kavurdu, kavurdu.
Evet. Şehriyelerimiz kavruldu. Hazır. Bademlerimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bademler de biraz kavrulduktan sonra pirincimizi dökeceğiz. Bu arada suyumuz kaynıyor. Suyumuza gıda boyası katacağız şimdi biraz. Evet, pirincimizi döküyoruz. Tamam. Pirincimiz ustamız döktü. Şimdi kenara alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tane tane pirinç olacak birazdan inşallah. Pirincimizi kavuracağız. Bademlerle, arpa şehriyeyle beraber. Bu burada kavrulsun. Biz şimdi suyumuza bakalım. Suyumuzu ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Kavruluyor. Evet arkadaşlar, şimdi kuş üzümü katacağız. Kuş üzümü de kavrulsun.
Evet arkadaşlar, çok az bir şey gıda boyası kattık. Gördüğünüz gibi suyu sapsarı yaptı. Suyumuz kaynasın. Pilavın içine katalım. Şimdi böyle bir şekilde kontrol ediyoruz. Evet. Suyumuz kaynadıktan sonra arkadaşlar pilavın içine dökeceğiz. Evet, bulyonumuzu da kattık, tuzumuzu kattık. Son işlemlerimizi yapıyoruz. Şehriyemiz kavruldu. Arkadaşlar, şehriye kavrulması nasıl belli olur? Acemiler için şehriye pirinçler birbirine yapışır hepsi. Şehriye ile pirinçler topak topak olur. Şimdi ustamız karşısında gösterelim özellikle püf noktasını. Gördüğünüz gibi kavruluyor malzemeler. Bırak usta, beklet. Gördüğünüz burada topak topak oluyor pirinç. Şurada da olmuş. Yani bu hazır yani artık. Gördüğünüz gibi bak bu şekilde pilav yapıştı mı birbirine, pirinç daha doğrusu hazır olur. Evet arkadaşlar, ne kadar su koyacağız onu merak edenler için pirinç pilavı için 1 kilo pirince 1,5 kilo su giriyor. 1 kilo pirince 1,5 kilo su. Evet. 1'e 1,5. 10 kilo pirincimiz varsa misal 15 litre su koyacağız. 15 kilo. Yani hiç şaşmayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi şehriyelerimiz iyice kavrulduktan sonra suyunu vereceğiz. 300 kişilik pilav yapımı devam ediyor. Evet, suyumuzu döküyoruz. Sarı suyumuzu gıda boyasından yapmışım. Evet arkadaşlar, 1'e 1,5 litre su koyuyoruz. Tamam. Ustamız karıştıracak şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi altını kısacağız, kapağını kapatacağız. 10 dakika kısık ateşte piştikten sonra altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız iyice suyunu çekti. Gördüğünüz bademler tane tane üstünde. Pilavımız da tane tane dinlendi.
Pirinç pilavımız hazır arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 300 kişilik pirinç pilavı.